Merhaba, Çiğdem'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün ayva tatlısı yapalım istedim. Ayvalarımız yine doğal ve bahçeden. Çok güzel bir aroması var. Elmalar da bahçeden, portakallar yazlıktan, vişnemiz bahçeden. Şimdi yazın topladığım vişnelerimi arkadaşlar şimdi kışın kullanıyoruz. Zaman zaman reçel yapıyorum. Zaman zaman aromalarda kullanıyorum. Şimdi dolaptan çıkardığım vişnemi hemen tencereye atıyorum. Çünkü ayva tatlımı vişnenin renginde olmasını istiyorum. Gayet de güzel oluyor. Bunları soyacağız ayvalarımızı. Çekirdeklerini alacağız. Tarçınını, karanfilini atıp güzel bir iç ayvamızı kaynatacağız. Sonra iç malzemesi yapacağım. Ayvayı rendeleyeceğim. Elmalarımızı rendeleyeceğim. Portakal katacağım. Ekstra da dedim ki şu küçüklerden de hani biraz daha küçük boyutta olanlardan ayvalarımızın şöyle göstereyim. Bunlardan da marmelat yapmak istiyorum bir yandan. Birkaç tanesiyle marmelat deneyeceğim. Portakallı ayva marmelatı ve ayva tatlısı. Hadi başlayalım. Şimdi ocağımızı yaktık. Hemen çok az su koyamıyorum. Su yok. Bu da güzel. Ayva kabuğunu, portakalı, elmayı bazen kurutuyorum. Bazen böyle cam şişede biriktiriyorum. Üzerine su katıyorum. İçine yediğim meyvelerim, muz da dahil olmak üzere koyuyorum. Üzerine su katıyorum. Böyle bir iki hafta içinde ya isterseniz bundan sirke yaptığım da oluyor. Çamaşırlarım için. Çok güzel bir aroması oluyor. <clears throat> Hem yumuşak tutuyor. Sirkenin özelliğini biliyorsunuz. <clears throat> Gerçekten faydası olmayan hiçbir şey yok. Ayvalarımı da atacağım bunları. Yani sürekli içerisini dolduruyorum. Sonra içiyorum. Doğal olduğundan hani her şeyin kabuğunda faydası olduğunu hani hepimiz biliyoruz. Hem yani hazımsızlığa çok iyi geldiğini hani biliyorum, duydum.
Böyle değerlendiriyorum. Kurutuyorum. Bunu kaldırmayı unuttum. Bunu kaldıralım dolaba. Bundan sonra reçel yapacağım. Onu da gösteririm aşama aşama yaptığımda. <clears throat> Kışlık reçellerim de var. Kivi yapıyorum, ananas yapıyorum, nar yapıyorum. Evet, gerçekten Çiğdem mutfağındasınız. Her şey çok doğal <laughs> gidiyor. Şimdi ayvalarımızı soyuyoruz. Tek tek aşama aşama gidelim bakalım. Evet, şimdi ayvalarımızı soydum. Kabuklarını tencereme alacağım. Altına taban yapacağım. Gerisini tabii ki kavanozumuza dolduracağım. Şimdi ben size bunlardan yapmış olduğum sirkemi göstermek istiyorum. Bizim evde olmazsa olmazlarımızdan birisidir. Bu. Ve bu kabuklardan yaptım. O kadar yoğun bir aroması var ki. Yani çamaşırınki banyoda, mutfağınki burada. Hani kullanıyorum sürekli. Diğer bende sirke <laughs> her çeşidi var hemen hemen. Yani tatmanızı isterdim. İçilebilir yani o durumda. Bulaşıklarımıza, bulaşık makinemde sirkem var. Her zaman içine onu dolduruyorum. Ya açıkçası sirkeyi kullanmadığım alan yok. Kendim de yaptığım için içimi çok güzel. Alıç sirkesi içiyorum sabahları. Biraz kaşık suya döküyorum. Öyle. Şimdi bunlar da direktmen kavanozumuza girecek. Sonra atarım. Ben <clears throat> tahta tarçın kullanıyorum. Vişnemiz bir tarafta kaynadı. İyice aromasını versin. Biraz daha özleşsin. Şimdi ben arkadaşlar hemen iç malzemesini hazırlayacağım. Onun içini dolduracağız ya. Elma rendeliyorum. Ayva rendeleyeceğim. Ayvayı rendeleyeceğim. Sonra da içine portakal suyu sıkacağım. Bu buna gidecek. Hadi bakalım. Bunun kabuklarını soymuyorum. Ekşi tatlı elmalardan. Çok güzel bir iç malzemesi hazırlayacağız.
En hafif tatlı. Hem faydalı. Bakın bunları da atmıyorum. İşte buralarını koyuyorum. Atıyorum şişeye. Fırına koyduktan sonra üzerine folyomu koydum. Ama altı şeffaf olanlardan kullanıyorum. Folyoya zarar almak istemiyorum hiçbir konuda. Üstüne örttüm. Kapatıyorum. Şimdi o kendisince pişecek. 5 dakika kala da geri alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ayvamızı kaynattık. Rengini güzel almış. Arka taraf daha güzel aldı. Bir gün beklettim ben bunu şerbetin içinde. Sonra marmelat yapacaktık ayva. Portakal, elma, ayva karışımımızı kaynattık. Şimdi içimizi de yaptık. Çok güzel ayva ve elma karışımında da bir içi hazırlamıştık. Şöyle bir teyit edelim dedim. Şimdi içlerini doldurup ben fırında yakıyorum. İşte 200 ayarladım. O şimdi kabar olacak, ısınsın. Bunları içine atacağız çünkü. Hadi bakalım. Bismillah. Çok da güzel içini çekmiş. Dağılmadı. Yumuşak. Gayet güzel. Arka yüzeyleri çok güzel almış ama ön yüzeyleri almadı. Buna üzüldüm. Şimdi üstüne dökeceğim, fırınlayacağım ya. O zaman da onların almasını temenni ediyorum. Güzel güzel yerleştiriyoruz. Evet. Sonra kaymak, yoğurt yaptım. Sütün kaymaklarını alıyorum. Güzel reçellerimle yiyorum tabii ki de. Ama şimdi bunu şöyle yapacağım. Bugün kaymağımı rendeden geçireceğim ve üzerine servis yapacağız. Bu da doğal.
Bunun kokusu çok güzel olmuş. Aroması çok güzel. Portakal da koydum ya. Tatlar, kokular yıkılıyor Çiğdem mutfağında. Bol harcını koyduk. O kadar da güzel eşit oldu ki. Evet. Bu kadar ayarlama olur yani olayda. Olay budur. Evet. Yani ben bunun tadına baktım mı? Baktım. Dehşet. Şöyle bir yerleştirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok güzel üstüne gezdiriyoruz suyumuzu. Şöyle kısa. Evet. Renk muhteşem. Yani gerçekten vişneyi kaynatıp güzel bir aroma elde etmişiz. Fırında bu o kadar güzel olacak ki. Biraz da burada pişecek ayvalarımız. İç malzemesi de özleşecek. Şu şerbeti pertelenecek. Bir gün sonra yersek arkadaşlar, dinlendirip hem o perteleşiyor. Çok da güzel oluyor. Ay kolum yoruldu. Şimdilik şöyle bırakıyorum. Ve size göstermek istiyorum olayı. Bakın. Şimdi bunu ben size şey demiyorum. Bak gerçeği söylüyorum. Çiğdem mutfağındasınız. <laughs> Hemen koyalım. Arkadaşlarım yaptırmışlar onu bana hediye. Ah, ah, ah. Yalnız düşürmekten çok korktum. Evet. Üstünden aldım folyomu. Şimdi alttan ve üstten pişirdik. Şimdi de üstü yaktım. Sadece üstten kızartacağım. 5 dakika. Marmelatımız da oldu sayılır. Yani özleşti. Yeterli. Ama aynı anda kapatayım altını diyorum. Tadı çok güzel olmuş. Ne tatlı ne ekşi. Yani her şey kıvamında. Fazla atmayacağım. Şeker yeterli. Bana göre. Herkes ve tabii ki her yere çok güzel sıçrıyor. Manzaramız bu. Çok güzel pişmiş. Üstü de hafif kızarmakla kızarmak arasındaydı. Böyle suyunu gezdiriyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunun iç malzemesi tarçın atmadım ya. Ama ayvaları pişirirken kemik tarçın atmıştım. O yüzden ağırlaşır, aroması yoğunlaşır. Şu andaki kokusu, lezzetine bakmadım ama güzel geliyor. Yani atmayın derim. Tarçın yoğun olmasın. Şimdi biraz da sulu bıraktım özellikle. Ben jelleşecek bir gün sonra bu. Dibinde kalan jeller de üstüne koyunca kaymağın üzerine koyuyorum mesela, çıkartıyorum. Yani güzel oluyor. Siz de yapabilirsiniz. İsterseniz suyunu az tutun. Ama ayva çok güzel pişti. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Sonraki son aşamada jübilemizi yapacağız. İnşallah. Şimdi ayva marmelatımız da gayet güzel kıvamını aldı. Bakın. Evet. Tekrar geleceğiz. Evet, ayva tatlımız hazır sunuma. Kaymağımız çok güzel donmuş. Kıvamını almış. Ve ben üzerine koyuyorum. Bunu hemen balkona koydum sizler için. Soğuttum.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de tatlımızı yaptık. Bugünkü menümüzde ayva tatlısı vardı. Yiyenlere afiyet olsun. Gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Tadına bakmak çok isterdim ama lütfen bakın. Çok güzel, yumuşak. Bakacağım sizin için. Gerçekten çok güzel olmuş. Aroması, iç malzemesi kaymağıyla buluşunca çok lezzetli olmuş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğendi butonuna basar mısınız lütfen? Ve abone olur musunuz? Devamının gelmesini istiyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ayva tatlısı gibi hep tatlı kalın. Güzel günler diliyorum.